Merhabalar. Pitoz ameliyatında göz kapağındaki fazla deri de alınır mı diye sorular geliyor. Pitoz nedir? Göz kapağını kaldıran kasın çeşitli sebeplerle çalışmamasından kaynaklanan ya da az gelişmesinden kaynaklanan bir göz kapağı düşüklüğüdür. Dışarıdan nasıl görünür? Göz kapağının derisi gözün içindeki koyu renk olan tabakayı biraz fazla örter. iki üç milimden fazla örter ve kapak böyle düşük gibi durur. Bu hastaları çok rahatsız eden bir durumdur. Ameliyatını nasıl yaptığımızı daha önce anlattık. O yüzden kısaca anlatacağım. Evet, göz kapağından böyle bir kesi yapıyoruz. Aynen göz kapağı ameliyatı gibi. Genellikle fazla deride oluyor bu hastalarda. O yüzden göz kapağı pitozu ameliyatı yaparken göz kapağındaki fazla deriyi de genellikle çıkarıyoruz. Çok gerginse ve ihtiyaç yoksa elbette dokunmuyoruz. Fakat genellikle mutlaka göz kapağında minik bir kat oluyor. Sonuç olarak pitoz ameliyatlarında, yani göz kapağı düşüklüğü ameliyatlarında göz kapağındaki pitozu düzeltirken, yani düşüklüğü düzeltirken eğer gerekiyorsa mutlaka fazla deriyi de çıkarıyoruz ki ikinci bir iş olmasın bize. Konu ile ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz kliniğimizi arayabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.